Nwakaeme mi, Yattara mı? Şampiyonluk yürüyüşünü sürdüren Trabzonspor'un son dönemdeki başarısında kuşkusuz en büyük pay sahiplerinden biri Anthony Nwakaeme. Nijeryalı yıldız hemen her maç attığı çalımlar, çektiği şutlar ve akıl almaz paslarıyla izleyenleri büyülerken taraftarlar da bir an önce yeni sözleşmenin duyurulmasını bekliyor. Süper Lig tarihinde böylesine rahat çalım atan ender futbolculardan olan 32 yaşındaki futbolcu bir başka Trabzon efsanesi İbrahim Yattara'yı akıllara getiriyor. Unutulmaz Gineli de adeta bir top cambazıydı. İster istemez iki oyuncu arasında kıyaslama yapılırken hangisi daha iyiydi sorusu da kafaları kurcalıyor. Yattara Trabzon'da 8 sezon forma giymişti, Nwakaeme ise 4. sezonunu geçiriyor. Yattara Trabzon'da 229 maçta 37 gol, 76 asist yaparken Nwakaeme 125 maçta 38 gol atıp 36 asist kaydetti. İkilinin Süper Lig istatistiklerinde ise durum şu. Yattara 197 maçta 30 gol, 64 asist, Nwakaeme ise 102 maçta 33 gol, 30 asist. Kariyer toplamında ise Nwakaeme biraz daha öne çıkıyor. Yattara toplam 325 maçta 51 defa fileleri havalandırıp 86 kez arkadaşlarına servis yaparken Nijeryalı'nın 369 maçta 109 golü, 81 asisti bulunuyor. Peki ya sizce hangisi?